Merhaba, tekrar hoş geldiniz. Köprüden önce son çıkış LGS kampımızda şimdi kareköklü ifadeler konu özetinden sonra kareköklü ifadelerle ilgili LGS'de çıkmış soruları çözeceğim. Evet, başlayalım birinci sorudan. İlk sorumuz 2020 LGS'de çıkmış bir soru. A ve B birer doğal sayı olmak üzere A kök B eşittir. Yani A kök B şeklindeki bir şey kökün içine nasıl alınırın kuralını veriyor yukarıda. Demek ki ihtiyacımız olacak kural bu olacak. Bunlar sizin için aslında ipuçları belirtiyor. Ama hiç bunlara takılmayın. Siz sorunuzu okumaya devam edin. Bir bilye atma oyununa ait kısa kenar uzunluğu 1 metre olan 9 eş dikdörtgensel bölgeden oluşan oyun parkuru aşağıda verilmiştir. Başlangıç çizgisinden atış yapan bir oyuncunun attığı bilye parkurda gösterilen mavi bölgede kalmıştır. Şimdi başlangıç noktası 0 mı? İlk dikkat edeceğimiz önemli şeylerden biri başladığı yer kaçta başlıyor? Cetvel sorularında, aralıklı sorularda en çok dikkat edeceğimiz şey. İkincisi, eğer aralıklı soru görüyorsak, kareköklü bir şeyler varsa o kesinlikle yaklaşık değer sorusu. Bu çok önemli. Bir de önemli olan kısım neydi? Nereden başladı? Sorumuzu okumaya devam ediyoruz. Buna göre bu bilyenin başlangıç çizgisine uzaklığı metre cinsinden hangisi olamaz? O zaman olabilecek aralığı bulmamız lazım. Mavi bölge nereye denk geliyor? 6 ile 7 arasına. <clears throat> Şimdi 6 ile 7 arasındaki sayıları biz nasıl öğrendik? Kareköklü ifadeler olarak. Karekök 36 ile karekök 49 arasında olan sayılar 6 metre ile 7 metre arasına denk gelen sayılardı. O zaman ne yapacağız? Olamazı sorduğuna göre şıklardan bakacağız. Şimdi yaklaşık değer bulmamız için A kök B şeklinde bir ifade varsa onu kökün içine almak zorundayız. Hemen bakıyoruz. 2 kök 10. 2 kök 10'u kökün içine nasıl alıyoruz? Kendisiyle çarp, içerisiyle çarp. 2 kere 2 4, 4 kere 10 kök 40. Bakıyoruz kök 40 bu aralığa giriyor mu? Evet, kök 36'dan büyük olduğu için bu aralığa giriyor. Bu olabilir. 3 kök 5'e bakıyoruz. 3 kere 3 9, 9 kere 5 45. Kök 45 de bu aralığa denk geliyor. 4 kök 3'e bakıyoruz. 4 kere 3 16, 16 kere 3 48. Kök 48 de bu aralığa giriyor. 2 kök 13, 4 kere 13 52 yapıyor. O yüzden 49'un bir tık yukarısında olduğu için olamaz olan şıkkımız Denizli olacak.
Şimdi diğer soruya geçelim. Evet, sıradaki sorumuz yine 2020 LGS'den bir karekök sorusu. Şimdi sorumuzu okumaya başlıyoruz. Yukarıda verdiği özellikler bize sadece ipuçları veriyor. Ya da kuralı unutursanız hemen yukarıya bakıp işte kareköklülerde toplamayı nasıl yapıyorduk? Kareköklülerde kökün içine nasıl alıyorduk? Unutursanız diye. Ama bence hani sorunun orasına kadar geldiyseniz unutacağınızı düşünmüyorum. Ama şu da oluyor. Siz de bu soruda hiç kalem oynatacak bir halde değilseniz bir yukarıya göz atın. Toplamanın formülünü vermiş, kökün içine almayı vermiş. Bir onları deneyin. Belki de oradan soruyu çözmüş olacaksınız. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Bir şehrin demiryolu hatları üzerindeki istasyonlar aşağıdaki şekilde noktalarla gösterilmiş. Aynı hat üzerinde bulunan ardışık iki istasyon arasındaki mesafeler birbirine eşit. Yani o A istasyonundan başladığımız yeşil hatta bütün aralıklar kök 2 olacak demek istiyor. Devam edelim. ABC istasyonlarından hareket eden KLM trenleri ortak olan D istasyonundan sonra yeşil hattı kullanarak S istasyonuna ulaşıyorlar. Yani D'ye kadar farklı bir uzunlukta yollardan geliyorlar. D'den sonra gittikleri yollar eşit. Yani bizden sıralama istediği için şu D ile S arasını hiç yokmuş gibi davranacağız. Çünkü orası zaten üçünün de ortak gittiği uzaklık. Hemen şimdi başlayalım. A'dan D'ye kadar kaç tane aralık var sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 15 tane aralık var. 15 kök 2 diyoruz. Neden? Çünkü 15 tane kök 2 aralık, kök 2 kilometre uzunluğunda aralık olduğu için. 15 kök 2 bizim K trenimizin aldığı yol. Şimdi L treninin aldığı yolu bulacağız. Kaç tane aralık var diye bakacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane aralığımız var. O zaman L treninin aldığı yol neymiş? 8 kök 5 yazıyoruz. Şimdi M treninin aldığı yola bakacağız. İstasyon aralıklarımızı sayıyoruz. 13 tane aralığımız var. O zaman 13 kök 3 de M treninin aldığı yol. Şimdi ne yapmamız gerekiyor sıralama sorularında? Aynı yaklaşık değerde olduğu gibi kök içine al. Kök içine neden alıyoruz? Çünkü her şey kökün içinde olunca sıralamamız daha kolay. Kök yokmuş gibi büyükten küçüğe ya da küçükten büyüğe sıralayabileceğiz. Ama bu şekildeyken dikkat ederseniz hangisinin büyük hangisinin küçük olduğu çok da net gözükmüyor. Hemen başlıyoruz kökün içine almaya. Ne yapıyorduk? Kendisiyle çarp, hop içeridekiyle çarp. 15 kere 15 225. 225 kere 2 450. O zaman K treni kök 450 yol almıştır. L trenini bulalım hemen. Kendisiyle çarp, kökün içiyle çarp. 8 kere 8 64. 64 kere 5 320.
Karekök 320 yazdık. Şimdi M treninin aldığı yolu hesaplayacağız. 13 çarpı 13 çarpı 3. Yani 169 çarpı 3 yapacağız. O da 507 olması gerekiyor. Şimdi bunları sıralayacağız. Burada gözüken en büyük yol, yani en çok alınan yol M treninin aldığı yol. Yani biz şıklarımızda neye bakacağız? M'nin en büyük olduğu şıkka bakacağız. O yüzden A ile B'yi eledik. Şimdi hemen L ile K'yi kıyaslayalım. M'den sonraki en çok yol alan tren K treni. 450, karekök 450 yol almış. O zaman cevabımız Denizli olacak. M büyüktür, K büyüktür, L. Evet, sıradaki sorumuz yine 2020 LGS'den bir karekök sorusu. Hemen sorumuzu okuyoruz. Dikdörtgen şeklindeki bir kağıt alanları santimetre kare cinsinden 10'dan büyük, burası önemli, hemen yuvarlak için alıyoruz. 10'dan büyük birer tam kare pozitif sayıya eşit. 10'dan büyük tam kare sayıları düşüneceğiz hemen. Bölgelere ayrılmış. Eşit alanlı bölgeler aynı harfle gösterilmiş. Dikdörtgen şeklindeki bu kağıdın bir yüzünün alanı en az kaçtır? Şimdi en azı sorduğuna göre en küçüğe 10'dan büyük verebileceğimiz en küçük tam kare sayıyı vereceğiz. 10'dan büyük en küçük tam kare sayı nedir? 16. Demek ki A'nın alanı 16 olacak. A'nın alanı 16 ise kenarı ne olacak? 4 olacak. Neden? Bir karenin alanı verilmişse kenarını nasıl buluyorduk? Karekökünü alarak buluyorduk. 16'nın karekökü 4. O zaman ben bu A'ların kenarlarını 4 yazdığım zaman C'nin alanı ne olacak? 8 kere 8 64 olacak. Şimdi gelelim B'ye. B'yi bulmak için de C'nin kenarına 8 demiştik. A'nın kenarına da 4 demiştik. Şimdi 8 ile 4'ün toplamı 2 tane B'nin kenarına eşit. O zaman 12, 2 tane B yapıyorsa bir tane B'nin kenarı 6 olacak. Demek ki şu B'lerin kenarları 6 ise alanı ne olacak? 36, 36. Şimdi geldik buraya. Şuraya kadar 8, buradan aşağısı 6. O zaman D'nin kenarı ne olacak? 14 olacak. 14'ün karesi nedir? 196. Şu an elimizde neler var? Bir tane, iki tane 16 var. 2 tane 36 var. Bir tane 64 var. Bir tane de 196 var. Bunun alanlarını toplayabiliriz. Ya da şimdi biz kenarları bulduk ya, aslında bu büyük bir dikdörtgen. Direkt buradan da çözebiliriz. 6, 8, 14 demiştik. Yani şu kenar 14. Burası da 12 olmuştu. Burası da 14. O zaman ne yapacağım ben? 14 ile 26'yı çarpacağım ve cevabı bulacağım. Şimdi 14 çarpı 26'yı yazdım. Bakın arkadaşlar, bu sorularda bu hep yapıyor bunu LGS. Siz bu kadar işlem yaptığınız için size şöyle bir jest yapıyorlar.
Bakın sadece birler basamaklarını çarpın. 6 kere 4 24. Yani son 4 olan bir sayı mı çıkacak? Son 4 olan bir tane sayı olacak arkadaşlar. O da Ceyhan. Evet arkadaşlar, diğer bir sorumuz yine 2020 LGS'den bir soru. Neden 2020 LGS'de bu kadar çok karekök vardı? Çünkü geçen seneki sınavda sadece birinci dönem konuları olduğu için karekökten bu kadar çok soru soruldu. Farkındaysanız karekökün bütün başlıklarından soru vardı. Bu sene öyle olmayacak. Bana sorarsanız bence bir tane yaklaşık değer, bir tane de alan sorusu olur diye düşünüyorum. Aynı demin yaptığımız gibi karenin alanları olabilir. Tam kare sayılarla olan bir alan sorusu olacağını düşünüyorum. Bir tane de yaklaşık değer olacağını düşünüyorum. Yaklaşık değer için ne yapıyorduk? Hemen bir hatırlayalım. Kökün içine alıyorduk. Sağındaki solundaki sayıları buluyorduk. Bu kadar. Başka bir şey yok. Şimdi geldik 2020 LGS'deki 5. sorumuza. Şimdi alanı 1050 santimetre kare olan kare şeklindeki bir panoya durduk. Alanı bir şey bir şey olan kareyi gördüğümüzde hep duruyoruz arkadaşlar. Neden? Çünkü hemen onun kenarını buluyoruz. İşimize yarar yaramaz. Yüksek ihtimal yarar. Yaramasa da pratik yapmış olacağız. Hemen yapıyoruz şimdi. 1050 ise alanı bir karenin kenarı nedir? Hemen karekökünü alıyoruz ve kenarını yazıyoruz. Yani karekök 1050 yazıyoruz. Bırakıyoruz. Sonra işlemlerimize devam edelim. Kenarlardan birinin uzunluğu 5'in tam sayı kuvveti, diğerinin uzunluğu 2'nin tam sayı kuvveti olan dikdörtgen şeklinde bir afiş pano yüzeyinden taşmayacak şekilde asılacaktır. Şimdi sorumuzda diyor ki panomuz kare, bunun içine bir tarafı 5'in tam sayı kuvveti olan, bir tarafı 2'nin tam sayı kuvveti olan bir tane pano asılacak, afiş asılacak dikdörtgen şeklinde. Pano yüzeyinden taşmayacak şekilde asılacaktır. Afişin bir yüzünün alanı en fazla kaçtır? Şimdi bakalım bu ne sorusu olabilir? Şimdi biz kenarını bulduk ya o karenin. Hemen onu büyük şekilde çizelim. Daha çok gözümüzde canlansın. Karenin kenarına 1050 demiştik. Karekök 1050 demiştik. Bunu karekök 1050 olarak bırakalım arkadaşlar. Karekök 1050 dursun. Şimdi bunun içine bir tane dikdörtgen afiş koymak istiyorum ben. Şurası da karekök 1050. Ne yapmam lazım? Şöyle olabilecek en büyük afişi koymamı istiyor. Diyor ki bir tane kenarı 2'nin bir kuvveti olacak. Bir kenarı da 5'in bir kuvveti olacak. O zaman nasıl yapabiliriz? Şimdi karekök 1050'nin yaklaşık değerini bulursak her şeye çok kolay olacak. Karekök 1050 neye yakındır? Hemen düşünelim. Şimdi 30 kere 30 dersek 900 oluyordu.
31 kere 31 de hemen çarpalım bir kenarda. Yani bunları ezbere bilmek zorunda değilsiniz. Hemen çarpacağız. 31 kere 31 nedir? Hemen çarpıyoruz. 31, 93, 961. Bakın hala 1050'yi bulmadık. Hemen 32'yi de yapalım. 32 1050'yi geçecek ama hemen göstereyim. 64, 96 topladık. 1024 mü yaptı? Geçmedi. <laughs> 1024, 32'nin karesi. Şimdi 32'nin karesinden daha da büyük değil. O zaman diyeceğim ki ben buraya bu 32 virgül bir şey. Şimdi 32 virgül bir şey olduğuna göre 5'in kaçıncı kuvvetine yakın olabilir diye düşüneceğim hemen. 5'in birinci kuvveti 5, ikinci kuvveti 25, üçüncü kuvveti 125. 125 için çok yolumuz var. O yüzden demek ki bu 5'in ikinci kuvveti olabilir. En büyük. O yüzden bu kenara 25 diyeceğiz. Duracak. Şimdi aynı şeyi dikdörtgenin eni için yapacağız. Yine burası karekök 1000 oldu, o 1050 olduğu için yine 32 virgül bir şey. O zaman 2 üssü kaç var 32 virgül bir şey yapacak? Hemen düşünüyoruz. 2'nin kuvvetlerine bakıyoruz. 2, 4, 8, 16, 32, 32 var. Ve bu kenar 32'den büyük. Bir şey bile olsa virgülden sonra sonuçta 32 o bir şeyden küçük. O yüzden 2 üzeri 5 yazabiliriz. Yani bu kenarı da 32 diyeceğiz. Hemen şimdi bu dikdörtgenin bir kenarı 32, bir kenarı 25 ise çarptığımızda ne oluyorsa bizim alanımız o olacak. Hemen çarpalım arkadaşlar. Şöyle yapalım. 25 kere 4 dersek 100 olur. 8 ile de çarparsak 800 olur. Cevabımız 800. Evet, sıradaki sorumuz nihayet artık 2020 sorularını bitirdik. 2019 LGS'den bir soru. Hemen sorumuzu okuyoruz. Aşağıda şekildeki bir vincin havada tuttuğu inşaat malzemesinin yerden yüksekliği karekök 125 metre. Durduk. Hemen o karekök 125'i A kök B şeklinde yazıyoruz. 125. Nasıl çıkıyordu kökten? 25 kere 5 olduğu için 25 tam kare bir sayı 5 diye çıktı. Diğer 5 tek başına içeride kaldı. Yani 5 kök 5 olarak yazdık. Hemen karekök 45'i de yazıyoruz. Yani aslında şöyle yapıyoruz. Zaten o bir sıralama sorusuysa zaten size onu kökün içinde vermeyecek. O yüzden nasıl diyeyim? Kökün içinde verilen şeyleri hep soruyu okurken kök dışına çıkarırsanız eğer işlemleri yaparak ilerleyip soruyu çözmüş olacağız. Yani karekök 45'i de hemen çözelim. A kök B şeklinde yazalım.
Karekök 45 9 kere 5. O zaman 3 kök 5 diye dışarı çıkacak. Şimdi devam ediyoruz sorumuzu okumaya. Hemen inceleyelim şeklimizi. Vinç var. Burada bir ağırlık taşıyor. Vincin kolunun yerden yüksekliği sabit kalmak üzere. Malzeme şekildeki konumdayken kök 5 yukarı çekiliyor. Şimdi bakın zaten bunlar kök 5 cinsinden yazdık. Kök 5 yukarı çekiyorsam ne olacak? Hemen şunun yanına yazalım 5 kök 5 diye. Burası da 3 kök 5. Şimdi ben bu malzemeyi kök 5 yukarı taşıdım. Yani ne olacak yerden yüksekliği? Kök 5 artacak. Bana neyi soruyor? Son durumda malzemenin yerden yüksekliği malzemenin vincin koluna uzaklığından kaç metre fazladır? Şimdi yerden yüksekliğim arttı. Çünkü yukarı doğru çıktı. Demek ki 5 kök 5 ile kök 5'i toplarsam yerden yüksekliğini bulacağım. Toplamayı nasıl yapıyorduk? Köklerin içi aynıysa katsayılar toplanır. Şimdi burada bir 5 var katsayı. Kök 5'in başında hiçbir şey yoksa ne vardır? Her zaman 1 vardı. Çünkü neden? 0 olsaydı zaten orada bir kök 5 tek başına duramayacaktı. Sıfırlanacaktı. O zaman 5 artı 1 6 kök 5 yazdık yerden yüksekliğini. Şimdi vincin koluna olan uzaklığını bulacağız malzemenin. Şimdi burası 3 kök 5'te. Kök 5 yukarı çıkınca oraya yaklaştı. Demek ki ben 3 kök 5'ten kök 5 çıkarttığım zaman 2 kök 5'i bulacağım. O da malzemenin uzaklığı diyelim. Şimdi bana ne soruyor? Bundan diyor kaç fazladır diyor. 6 kök 5 2 kök 5'ten kaç fazladır? 4 kök 5. Evet, sıradaki sorumuz 2009 LGS'sinden bir karekök sorusu. Hemen sorumuzu okuyoruz. Dikdörtgen şeklinde bir kağıt aşağıdaki gibi kesilerek kare ve dikdörtgen şeklinde iki kağıt elde ediliyor. Hemen şu kare, şunu da dikdörtgen yazdık. Elde edilen kare şeklindeki bir kağıdın yüzünün alanı 27 cm kare. Durduk. Ne zaman duruyorduk hemen? Karenin alanını gördüğümüzde duruyoruz. Hemen kenarını buluyoruz. Karenin alanı 27 ise kenarı nedir? Karekök 27. Hemen A kök B şeklinde yazıyoruz. 3 kök 3. Neden? Çünkü 9 kere 3 olduğu için 9 tam kare dışarı çıktı 3 diye. O 3 tek başına içeride kaldı. Şimdi devam edelim. Olup dikdörtgen şeklindeki kağıdın bir yüzünün alanının 3 katına eşittir. Yani bu kağıdın alanı, karenin alanı 27 idi. Demek ki dikdörtgenin alanı ne olacak? 9. Şimdi bana ne soruyor? Dikdörtgen şeklindeki kağıdın kısa kenarın uzunluğunu. Neden kısa kenarı soruyor? Çünkü ben uzun kenarı şu an bulabiliyorum. Çünkü karenin bir kenarını biz bulduk soruyu çözerken. Ne dedik? 3 kök 3. Şimdi o zaman ne diyecek biz? Ne diyeceğiz? Dikdörtgenin bir kenarı 3 kök 3 ise kısa kenarını bilmiyoruz. Bunları çarpınca 9 olacak sayıyı arıyoruz. Birçok yöntemi var. İsterseniz direkt önce birinci yolla yapalım şöyle. 9'u 3 kök 3'e bölersek cevabımızı bulmuş olacağız. Neydi bölmede? Kural İçeridekiler içeridekilere bölünür, dışarıdakiler dışarıdakilere bölünür. 9 bölü 3 nedir?
9 bölü 3, 3. Yani benim buradaki cevabım 3 bölü kök 3 mü? 3 bölü kök 3 nedir? Böyle olunca aklınıza gelmiyor. Çünkü şıklarda da bulamadınız. Boş bırakacaksınız. Arkadaşlar şu ne demiştik? Payda karekökü sevmez. O zaman ben onu oradan karekökünü kurtarmak için ne yapıyorum? Kendisiyle çarpıyorum. Yani burayı kök 3 ile genişletmem gerekiyor. Kök 3 çarpı kök 3 neydi? 3'tü. Yukarıda da 3 kök 3 var. 3 kök 3 bölü 3 nedir? 3'ler sadeleşti. Kök 3 kaldı. Yani cevabımız kök 3 olacak. Ya da nasıl yaparsınız? Bir de şuraya çizelim. Alanımız 9, kenarımız 3 kök 3. Bu kenarımız nedir diye soruyor. Şimdi ben 3 kök 3'e neyi çarparsam 9 olur arayacağım. Şöyle şıklara bir göz de atabilirsiniz arkadaşlar. Bir kere köklü bir sayıyı bir şeyle çarpınca sonucu doğal sayıysa kesinlikle köklü bir sayıyla çarpmışımdır. O yüzden ne yapacağız? C ile A'yı eledik. Şimdi 2 kök 3 ile çarparsam mı olur, kök 3 ile çarparsam mı olur diye de bakabilirsiniz. İkinci yol ne ile çarparsam diye düşünebilirsiniz. Ama bence bu raddeye geldikten sonra herkes kendi yolunu bir şekilde çizecektir. <laughs> Evet, sıradaki sorumuz 2018 LGS'sinden. Hemen bakın, bir sayı doğrusu görüyorsanız o yaklaşık değer sorusudur. Hemen soruyu okumadık daha farkındaysanız. Yaklaşık değer gördüğümüz zaman kök içine almayı unutmuyoruz. Hemen okuyalım sorumuzu. Yukarıdaki sayı doğrusunda 7 ile 10'a karşılık gelen noktaların arası 6 eş parçaya ayrılmıştır. Şimdi normalde 10 ile 7'nin arası sayı doğrusunda kaç parçaya ayırıyoruz biz? 3 parçaya ayırıyoruz. 6 eş parçaya ayrıldıysa demek ki şöyle olmuş. Buçuklar girmiş devreye. 7, 7,5, 8, 8,5, 9, 9,5 ve 10. Devamını okuyoruz hemen. A noktasında karşılık gelen sayı aşağıdaki hangisi gibi olabilir? Şimdi olabilirli sorularda mecburen şıklardan gitmek zorundayız. Ve sizin için ne güzel bir şey yapmışlar. Hepsini kökün içine yazmışlar. Şimdi buçuklularda ne yapıyorduk? Öncelikle şunu hatırlayalım. Yaklaşık değer soruna kökün içindeki şeyi bulmak için ne yapıyorduk? Sağındaki tam kare sayıyı yaz, solundaki tam kare sayıyı yaz ve hangisine yakınsa buçuğun solunda mı sağında mı ona karar veriyorduk. Şimdi biz öyle bir sayı arıyoruz ki 8 ile 9'un arasında olsun ama 8'e yakın olsun ki buçuğun solunda olsun istiyoruz. Öncelikle 8 ile 9'un arasında olması için 64 ile 81'in arasında olması gerekiyor. Şimdi 81 ile 64'ün arasında olup 64'e yakın olanını arayacağız. Yani burada 64'e en yakın sayıyı arayacağız. O da Denizli. Evet, sıradaki sorumuz 2018 LGS'sinden bir karekök sorusu. Birazcık uzun gibi görünüyor ama unutmayın ki uzun sorular kolay sorulardır.
Geldik okuyoruz sorumuzu. Altan ve Can defterlerine kenar uzunlukları santimetre kare cinsinden doğal sayı olan birer kare çiziyorlar. Bu ne demek arkadaşlar? Kenar uzunlukları santimetre kare cinsinden doğal sayı olan kareler çiziyorlar demek hiçbir şey demek değil. <laughs> Yani aslında şu demek, alanları tam kare sayı olacak demek. Çünkü demek ki içerisini verdiği zaman biz kenarını bulmak için karekökünü alıyorduk ya, kenarları doğal sayı çıkıyorsa eğer bunların alanları tam kare sayıdır düşüneceğiz. Devam edelim. Altan'ın çizdiği karenin alanı kenar uzunlukları 7 santim ve 9 santimetre olan bir dikdörtgenin alanından büyük. Hemen sorumuzu okurken çözmeye başlıyoruz. Şimdi hemen bir dikdörtgen oluşturuyoruz. Bir kenarı 7, bir kenarı 9. Bunların çarpımı nedir? 63. Demek ki 63'ten büyük bir karenin alanını bulmamız lazım. Ne demiştik? Kenarları tam sayıysa tam kare bir sayıdır onun alanı demiştik. O zaman 63'ten büyük tam kare sayıları düşüneceğiz. Altan'ın karesi diyelim. 63'ten büyük olacak. Şimdi Can'ın çizdiği karenin alanı ise bu dikdörtgenin alanından küçük. O zaman Can'ın karesi de 63'ten küçük olacak. Altan'la Can'ın çizdiği karelerin alanları arasındaki fark en az kaçtır? Yani bu ne demek? 63'ten büyük en yakın tam kare sayıyı bul. 63'ten küçük en yakın tam kare sayıyı bul demek. O zaman Altan'ın çizdiği karenin alanı ne olabilir? 64 olacak. Can'ın çizdiği ne olacak? 63'ten bir küçüğü nedir? 64 8'in karesi olduğuna göre 63'ten küçük olan da 7'nin karesi olacak. Yani 49 olacak. Aralarındaki farkı soruyordu. 64'ten 49'u çıkarıyoruz. Cevabımız 15. Evet, sıradaki sorumuz 2018 LGS'sinden bir kareköklü ifade sorusu. Bu da son sorumuz arkadaşlar. Bu arada soruya başlamadan önce hemen hatırlatayım. Kanalıma abone olmayı, yorumlara sıradaki videomun ne olmasını istediğinizi belirtebilirsiniz. Şimdi soruya geçiyorum. Alanı 118 metrekare olan bir evin dikdörtgen biçimindeki odaları ve salonu dışındaki bölümlerin toplam alanı 34 metrekaredir. Durduk. Şimdi bir tane ev çizelim. Bu evin içinde dikdörtgen biçiminde odalar var. Rastgele şeyler yapıyoruz. Sayısında önemi yok çünkü bize hep odalar diye bahsediyor soruda. Şöyle birkaç tane odamız olsun. Bir tane dikdörtgen biçiminde salonumuz varmış. Bu salon. Şimdi diyor ki bu odalar ve salon dışındaki bölümlerin toplam alanı 34. Yani şu aradaki kalan kısımlar 34'müş. Evin alanı da 118.
O zaman 118'den 34'ü çıkartırsak biz odalar ve salonun toplamını bulmuş olacağız. Bakın soruyu okurken durdum ve bunları yapıyorum. Bunu dikkate alın lütfen. 118'den 34'ü bir çıkaralım bakalım. Odalarla salonun toplamı neymiş onu bulalım. 4, 8, 84. Şimdi 84 metrekare odalar artı salon. Şimdi devamını okuyoruz. Diyor ki salonun alanı metrekare cinsinden bir tam kare sayıdır ve odaların alanlarının toplamından küçüktür. Şimdi ben 80'lerden küçük tam kare sayıları düşünüyorum. Sonra da 84'ten çıkarıp bakıyorum. Acaba odaların alanından küçük mü diye bakıyorum. Şimdi o zaman 84'e çok yakın olanlara bakmayalım mantık olarak. Mesela 64 desek 64 84'ten çıkınca 20. Odaların toplamından küçük mü 64? Değil. Biraz daha küçültüyoruz. Mesela 36'yı deneyelim. 84'ten 36'yı çıkartırsak ne olacak? 8 ve 4. Şimdi 48 36'dan büyük. Yani odaların alanları toplamına 48 demiş oluruz. Salonumuza da 36 diyebiliriz. Şimdi o zaman bana diyor ki en fazla kaçtır diyor ya, en fazla 36'yı bulduk biz. Neden? 36'dan sonra 49 var çünkü. Ben 84'ten 49 çıkardığım zaman 49'dan küçük bir sayı bulacağım. O yüzden şimdi bana diyor ki bunu buldun diyor. Bu dikdörtgen salonun bir kenarı kök 18 ise ben bunu ne ile çarparsam 36'yı bulurum soruyor. Şimdi ben bunu 2 ile çarparsam 18 kere 2 36 olacak. Öğrenci hemen bunu düşünüyor. Diyor ki ben bunu diyor kök 2 ile çarparsam 36 olur. Ama dikdörtgen içindeki şey karekök 36 değil. Normal 36. 18 ile kök 2'yi çarparsam ben karekök 36 bulacağım ve 6 diye çıkacak. Demek ki bir de 6 ile çarpmam gerekiyor ki cevabım 36 olsun. Yani 6 kök 2 ile çarparsam, çok karışık oldu. Şuraları şöyle güzelce bir toparlayalım. Yani şu alanımız 36 olsun istiyoruz. Bir kenarımız kök 18, diğer kenarımız nedir? Hani bir önceki sorularda böyle bir soru çözmüştük ya. Buraya kadar geldiniz. Şıklardan da ilerleyebilirsiniz. Yani ben bunu 9 kere 2 olduğu için 3 kök 2 şeklinde yazarsam 3 kök 2 ile neyi çarparsam 36 oluru düşüneceğim. Öncelikle kök 2 ile bir şeyle çarpmam lazım. Kök 2 çarpı kök 2 2 yaptı. Bir de 3 vardı. 3 kere 2 de 6 yaptı. Demek ki 6 ile çarpmam gerekiyor ki 36 bulayım. Yani 6 kök 2 ile çarparsam cevap 36 çıkar. Umarım karmaşık bir şekilde anlatmamışımdır. Sorularımızın çözümü bunlardı. Konu özetlerimiz bittiği zaman yine LGS sorularının çözümlerini yapacağım.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.